İzmir merkezli Ocakçı Holding'in sahibi iş insanı Sedat Ocakçı, şirkete ait soğuk cüzdanın çalındığını sosyal medyadan duyurmuştu. Ocakçı, şirketinde siber güvenlik uzmanı olarak görev yapan ve aynı zamanda akrabası olan Salih Han'ın ismini açıkladı. İş insanı Sedat Ocakçı yatırımcılarına oluşabilecek tüm maddi kayıpları telafi etme sözü vermişti. Günlerdir aranan yüzyılın vurgunlarından birini yaptığı ileri sürülen Salih Han'ın Dubai'de olduğu ortaya çıktı. Ocakçı Holding sahibi Sedat Ocakçı, şirkete ait iki milyar beş yüz milyon liranın olduğu iddia edilen soğuk cüzdanla kaçan Salih Han'ın Interpol tarafından yakalanmasının an meselesi olduğu öğrenilirken özel bir dedektiflik şirketiyle de çalıştığını belirtti. Öte yandan İzmir Token'i ilk kez halka arz eden şirketin sahibi Barış Turgut ise olayla ilgili kendilerinin hiçbir bağlantısı olmadığını ve soğuk cüzdan içinde sadece Bitcoin ile Tether olduğunu söyledi. Olayla ilgili Karşıyaka Cumhuriyet Başsavcılığına başvuruda yapıldı. Yakalanması için soruşturma başlatılan ve yaklaşık iki buçuk milyar liralık soğuk cüzdanla kaçan yüzyılın vurguncusu Salih Han'ın izine Dubai'de rastlandı. Salih Han'ın yakalanmamak için sık sık yer değiştirdiği de öğrenildi. Ocakçı, ekibimden kendi kanımdan birinin bu ihaneti kanımızı dondurdu. Şirketimde çalışan uzmanım İstanbul'dan para bozdurup getirmesi için teslim ettiğimiz soğuk cüzdanla ortadan kayboldu. Bana inanmanızı ve ay sonuna kadar beklemenizi rica ederim diye açıklama yapmıştı.